Alkalen fosfataz özellikle karaciğer iskelet sistemi ve bağırsaklarda üretilen ancak vücutta her yerde bulunan bir enzimdir. Proteinlerin parçalanması, kemik ve diş oluşumu, bağırsaklardaki fosfat ve diğer molekülleri taşıma gibi bedensel süreçlerin gerçekleşmesinde rol alır. ALP safra kanalı, kemikler, böbrekler, bağırsak ve hamilelerde de plasentada da mevcuttur. ALP düşüklüğü, magnezyum, çinko ve protein B12 eksikliği, pernisyöz anemi, yetersiz beslenme, hipofosfatemi, Wilson hastalığı ve skorbut hastalığı nedenlerinden dolayı düşük çıkabilir. Yüksekliğinin sebepleri ise D vitamini eksikliği, tiroid bezi ilaçları, kalp yetmezliği, safra yollarındaki tıkanmalar, karaciğerdeki hasar veya hastalıklar, kemik kanseri, osteoporoz, Paget hastalığı gibi kemik hastalıkları, gebelerde kullanılan ilaçlar. Aynı zamanda kemik kırığı iyileşmesi, hamilelik, yaşlanma gibi sebeplerden dolayı da ALP yükselebilir.